Bugün size çok önemli bir şey anlatmak istiyorum. Diyelim sabah kalktınız, çok sakin ve huzurlu bir gün olsun istiyorsunuz ama tam tersi inanılmaz gergin ve sinirli bir gün geçiriyorsunuz. Ardından da akşam huzurlu bir uyku isterken uykunuz da mahvoluyor. Peki bunların nedeni ne olabilir? Hiç düşündünüz mü? Aslında sorunun cevabı çok basit. Vagus dediğimiz neredeyse vücudumuzun her yerine uzanan parasempatik sistemin en büyük siniri. Klinik çalışmalar göstermiş ki vagus sinirimizi bağırsağımızdaki bakteriler yani mikrobiyotamız kontrol ediyor. İşte mikrobiyotadaki faydalı bakterilerin sinyaliyle vagus daha sakin kalmamızı, kalp atışımızın daha yavaş olmasını, uykumuzun daha iyi olmasını sağlarken zararlı bakteriler ise kötü sinyaller göndererek vagusu yavaşlatarak daha gergin olmamızı, işte gaz, şişkinlik veya daha uykusuz olmamızı sağlayabiliyor. Kısacası bağırsak sağlığınız iyi ise genel vücut sağlığınız da iyi olacaktır. Mikrobiyota ile ilgili neler yapmanız gerekiyor ve mikrobiyotanızı nasıl korumanız gerekiyor, hepsinin detayını açıklamaya bıraktım.